E nasıl yaptın bütün bunların?
Üçlü sağ olsun.
Çakal. Görüyor musun? Bak hiç çaktırmadı.
Bu kadar şeyin arasında bir de bununla uğraşma istedim.
İnsanın gerçekten bir düşüneni olması çok güzelmiş.
Yani ben sana evi gezdireyim diyeceğim ama <laughs> sen zaten biliyorsun.
Hmm. Ben gezdireyim o zaman, ister misin? Hadi gel. Burası?
Burası da bizim yatak odamız. Beğendin mi?
Çok. O zaman bunu da şöyle koyuyorum.
Sevgililer günün kutlu olsun sevgilim.
Sevgililer günün kutlu olsun sevgilim.
Ne düşünüyorsun?
Hiç. Şu bizim salıncağın tamire ihtiyacı var gibi görünüyordu. Önce onu halledeceğim. Sonra... Sonra bu ağaçlar budanmayalı epey olmuş. Güçlüyle onlara girişiriz. Sonra Burcu gelir. Üstüne bir mangal yaparız. Bir sohbet, muhabbet.
Olmuş mu gerçekten?
Ben seninle nerede olsa yaşarım. Ama burası... Burası ya. Ancak sen düşünebilirdin bu kadar ince bir şeyi.
Böyle biz ufak ufak bir şeyler yapmaya çalıştık ama daha çok eksik var. Bir oda da boş zaten. Ona da seninle karar veririz dedim.
Orası benim odamdı biliyor musun? Yine öyle kalsın mı?
Nasıl yani?
Yani çocuğumuzun odası olsun mu? Hallettin mi?
Abi burada her yer mutlu çift dolu. Yemin ederim yüreğim sıkıştı ya. Neyse Allah'tan kısa sürdü. Hadi siz kopun gelin artık.
Meryem sürprizini verdi. Foyanız ortaya çıktı Güçlü Bey.
Ya nasıl ama? Duvarları ben boyadım, gerisini Meryem halletti.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Yalnız biraz tırstım ben. Hiç haberim yoktu. Ruhum duymadı ya.
Meryem sır tutmada bir marka olduğu için o rahattı da ben biraz zorluk çektim. Neyse biz tam gününü bulmuşuz bu arada. Burası çok kalabalık ha. Hadi kopun gelin artık.
Tamam, tamam görüşürüz.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Bir tek sürpriz yapan siz değilsiniz küçük hanım. Bugünü boş geçecek değildim. Hadi.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.